Sinemada gişe rekorları kırıldığı dönemde pek çok seri komedi filmi vizyona girdi. İşte Recep İvedik'ten Cem Yılmaz filmlerine sinemanın seri komedi filmleri.
Gişe rekorları kıran Recep İvedik.
Selamünaleyküm İsmail abi. Ülkemizin en önemli tarım ürünü kuru fasulye.
Hasılat rekoru kıran Ölümlü Dünya.
Biliyorsunuzdur herhalde ailemizi öldürmek isteyen insanlar var.
Milyonları güldüren Eyvah Eyvah.
Jennifer Lopez olduk geyiklerin madem. Parası yok, yiyelim badem.
Sinemanın Deli Prensesi Deliha.
Gidip dükkanınız hayırlı olsun diyeceğim. Ne var ki bunda o kadar abartacak?
Beyaz Perde klasiği Vizontele.
Ya şunun güzelliğine bak ya. Allah helal olsun ya.
Cem Yılmaz'ın filmleri Gora, Arog, Arif ve iki yüz on altı.
Bana ninjalık yaptırmayın, tamam mı? Bana ninjalık yaptırmayın. Hey! Hey te. Dur bakayım sen. Artist misin sen ha?
İşte en çok izlenen, en beğenilen, çok konuşulan seri komedi filmleri. Seri komedi filmleri araştırmamızın ilk sırasında gişenin rekortmeni Recep İvedik serisi var.
Necati, Aslıhan, Halil İbu. Yani burası Nuh'un gemisi gibi oldu bu takım. Darıca hayvanat bahçesi gibi burası.
İlki iki bin sekizde vizyona giren, altısı sinemada, biri dijital platformda yayınlanan Recep İvedik'in tam yedi filmi var.
Ali abi, ne yapıyorsun bakayım? Geç. Ayağım sıkıştı, ayağım sıkıştı. E nasıl çıkacağım ben? Otobüs kullandırıyorsunuz bana. Bir güzel kuru fasulye yer miyiz? Motor yağsız kuru mu olur oğlum?
Toksik bir zehirlenmeden dolayı maalesef yarışamazlar.
Recep İvedik serisinin en çok izlenen filmleri Recep İvedik beş, tüm zamanlar listesinin ilk sırasında yer alırken Recep İvedik dört de ikinci sırada yer alıyor.
Altın geldi! Altın geldi! Altın geldi lan! Hipodromda bizim atlara hazırladığımız özel bir reçete var. Ondan uygulayacağım, manyak edeceğim bebeği. Havlat! Havlatma!
Recep abi!
Şükrü Saracoğlu mu buraya? Pis burunu dayayacaksınız. Burası bizim top sahamız. Ben bu arsaya inşaat minşaat yaptırtmam kardeş.
Ben oraya para bağladım, yatırım yaptım.
Ben sana üç yüz bin lira veriyorum, bana satın arsayı.
Senin de kazanacağım, benim de kazanacağım bacı kardeş.
Teşekkürler Türkiye'm.
Ölümlü Dünya sinema tarihine geçen seri komedi filmlerinden biri oldu. İlk filmi iki bin on yedide çekilen Ölümlü Dünya'nın iki bin yirmi ikide vizyona giren ikinci filmi sinemanın en çok hasılat yapan filmi olma özelliğini kazandı.
Uzun bir süredir bir kaçış halindeyiz. Bizim peşimizde biliyorsunuzdur herhalde ailemizi öldürmek isteyen insanlar var.
Amca geliyorlar amca.
Bunlardan kaçıyoruz.
Biz en son ne zaman baş başa kaldık? Beni en son ne zaman övdün? Beni şu an öveceksin.
Gerçekten bunu mu konuşuyorsun şu an?
M altmış alayım mı amca?
Taksiye sığar.
Komedinin en beğenilen seri filmlerinden biri de Eyvah Eyvah.
Yeter oldu şimdi de.
Senden ötürü. Senden ötürü.
Ulan daha yeni geldin, artistlik mi yapıyorsun sen burada şimdi?
Dur bakayım, dur dur dur. Ne diyorsun Hüseyin?
Abla sen bu şarkıyı bu tondan oku. Allah benim belamı vermesin. Sertab'ın tonundan yapıyor sana. Sen soprano musun? Altosu sen, ben anladım seni. Vallahi bak bu tondan sabaha kadar Manisa tarzları gibi bağıttırır seni bu. Çal bakalım ladan çatlayacak mı kadın? Çal bakalım ladan çatlayacak mı? Çal. Gir bakalım ritim gir.
Tamam yap bakayım yap.
Ata Demirer ve Demet Akbağ'ın bir araya geldiği üç seriden oluşan Eyvah Eyvah, son filmin üstünden on bir yıl geçmesine rağmen halen izleniyor ve beğeniliyor.
Sana da yazıklar olsun Müjgan. Yaşım da geçiyor. Sevemem ben artık kimseyi.
Yok canım, yoktur öyle bir şey. Ben sanmıyorum ya. Ay deniz soğuk mudur acaba ya?
Türkiye'nin en başarılı kadın komedyenlerinden Gupse Özay'ın iki seriden oluşan Deliha filmi de beğenilen filmler arasında.
Ee?
Çok memnun kaldım ben senden.
Nasıl anlamadım.
Yarın öğleden sonra halay çekmeye gidelim mi sen ben üçümüz?
Ne halayı ya?
Kadir dayımın düğünü var.
İlki iki bin on dörtte, ikincisi iki bin on sekizde yayınlanan Deliha, hatırı sayılır gişe rakamlarına ulaşmış bir yapım.
Böf bugün am.
Bugün yok.
Bugün yok.
Bugün yok.
Bugün yok.
Bugün yok. Bugün yok. Bugün yok.
Senin sinirlerin bozulmuş. Tamamım ben bence. Mutfak nerede?
Sinema tarihinde önemli bir yere sahip olan Vizontele iki seri olarak vizyona girdi.
Ama bu böyle gitmez kardeşim, böyle gitmez. Bundan böyle takla atmayana yem de yok. Yeter be. Ben sizi her yere s*** besliyorum.
Ee sen takla atma, o takla atmasın. Kim takla atacak? Ben mi atacağım taklayı? Bundan böyle takla yok, yem de yok kardeşim. Takla yok, yem yok. Takla yok, yem yok.
İlk filmde Yılmaz Erdoğan'a Demet Akbağ, Cem Yılmaz, Tolga Çevik, Altan Erkekli gibi isimler eşlik ederken Vizontele sinema tarihinin kült yapımları arasına girmeyi başarmıştı.
Şimdi radyoda Zeki Müren şarkı söylemiyor mu?
Söylüyor.
İşte onu söylerken hem dinleyip hem göreceksiniz aynı anda.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Vallahi orasını ben de bilmiyorum.
Eğer görürse iyi değil.
Yılmaz Erdoğan'a Tarık Akan ve Tuğba Ünsal'ın eşlik ettiği Vizontele Tuğba da serinin sevilen ikinci filmi oldu.
Bir tatlı ismi gibi. Hele bana oradan bir buçuk tuba tatlısı getirin. <laughs> Ya abi sen ne kadar uzaksın maşallah ya.
Güner şuna bir para ver, bir şey yap gitsin.
Para bir şey, para bir şey mi ya? Ben bir şey satmıyorum ki.
Kardeşim buralarda çay içilecek bir yer var mı?
Belediye bahçesi var.
Bak belediye bahçesi varmış.
Aman ne büyük mutluluk.
Buyurun ben götüreyim.
Cem Yılmaz seri komedi filmleri çekmese de yarattığı karakterlere seri maceralar yaşatıyor. Gora'daki Arif Işık karakteriyle başladı Cem Yılmaz'ın seri macerası.
Bana ninjalık yaptırmayın, tamam mı? Bana ninjalık yaptırmayın. Hey! Hey sen. Dur bakayım sen. Artist misin sen? Ha? Artist misin? Gel hadi. Hadi. Ver gözlüğü ver gözlüğü. Öyle Japonca bağırarak bir yere varamazsın.
Arif Işık daha sonra Arog'da Taş Devri'ne gitti.
Derhal cetvel şeklinde bir sopa istiyorum.
T mi?
Hayır, dövmelik. Çocuklar biraz öğrenmeye arzunuz olsun. Bu nedir ya? Şu ana kadar yalnızca elli bir yıl ilerleyebildik. O kadar vaktimiz yok. Benim önümde bir milyon yıl var lütfen ya.
Abi sakin ol.
Bir dakika babacığım. Allah Allah. Bu çocuklar bizim geçmişimiz. Burada bir salaklık olunca ileri de etkiliyor. Lütfen ya.
Arif Işık ve yol arkadaşı iki yüz on altı son olarak Arif ve iki yüz on altıda milyonları güldürmeyi başardı.
Affedersiniz, palyaço musunuz efendim?
Palyaço efendim, evet böyleydi normalde.
Siz uzaydan mı geldiniz?
Arif ben aşık oldum. Bana nostalji bastı moruk, ben kaçıyorum.
Organize İşler yıllar sonra devamı çekilmiş bir komedi filmi. İlk Organize İşler iki bin beşte çekilmiş ve Yılmaz Erdoğan'a Cem Yılmaz eşlik etmişti.
Şş, hocam nasıl bitir?
Ay devamlı şundan bahsetmez misin lütfen?
Kapıda...
Kim?
Açın be! Ee, o zaman ben tüpü haftaya mı getirsem madem tombul istemiyorsunuz? Tamam, tüpçü yemez bir şey.
Nerede lan o adam? Nerede lan o kansız? Buradan gitti değil mi?
Ama sen, sakın! Sami!
Ya bu dolap her zaman mı işe yarar arkadaş? Olacak şey değil.
Organize İşler'in ikinci filmi Sazan Sarmalı iki bin on dokuz yılında yayına girdi ve Yılmaz Erdoğan'a eşlik eden isim bu kez Kıvanç Tatlıtuğ'du.
Selamun aleyküm. Mesela birisi var. O kişide bir bilgi vardır ama bize söylemek istemiyor.
Oluyor mu yani böyle? Düz konuşabiliriz abi.
Bırakın. Oğlum önce çevir, sonra bırak anlamında.
İbrahim Büyükak ve Oğuzhan Koç'un yol arkadaşlığı yaptığı Yol Arkadaşım serisi iki filmden oluşuyor. Yol Arkadaşım serisi gişede başarı elde etmiş yapımlardan.
Şerefciğim bak ben sahnede olmadım.
Aramıza dağlar, düşmanlar, yalancılar geldi.
Sen benim kardeşimsin, sana güveniyorum da bak gerçekten atlarım bak arabalara.
Şeref kapat kapıyı.
Söyle atlarım.
Oğlum bir kaza çıkacak, gir içeri.
Gitti gitti gitti.
Şeref!
Öyle öyle öyle.
Öyle şaka mı olur Şeref?
Oğlum kalkma lan ne olur.
Şeref! Şeref!
Adın ne?
Çilek.
Çilekli isim olur, kesin hafızasını kaybetti.
Şimdilerde yollarını ayıran Murat Cemcir ve Ahmet Kural'ın Düğün Dernek serisi gişe başarısı elde etmiş yapımlardan biriydi.
Klasik müzik bitti ya. Hiç yeni eser çıkmıyor. Nerede o barok dönem, romantik dönem eserleri? Bak gitti, baha geldi.
Çetin param yok.
Sattın mı bizi? Ne satması abi?
Ben de bu düğüne Emel Sayın'ı getireceğim.
En son Sivasspor'un başına Roberto Carlos'u götüreceğiz dediler. Ona bu kadar güldüydüm ya lan. Sonra götürdüler işte.
Şimdi biz istemeye istemeye Emel diyelim. Para neyin denkleştirirsek başka birini getiririz, değiştiririz.
İkilinin Çalgı Çengi filmi de iki seri olarak vizyona girdi.
Ben korkuyorum.
Vallahi bu sefer ben de korkuyorum.
Ee, kusura bakmayın, bu çekyatın bizim için manevi değeri çok büyük.
Allah aşkına bir sus ya, çekyat yok.
Abi bu herifler ceset mi saklıyordu yani?
Çilli pom pom pom, çilli pom pom pom. Oh, Popper Jane, Pop it up, Popper Jane, pop it up.
Oğlum o senin dediğin hani günü hüppap tazi gibi bap bap rap rap la.
Şafak Sezer'in Kutsal Damacana serisi beş film olarak vizyona girerken yine Şafak Sezer imzası taşıyan Kolpaçino da komedinin sevilen serileri arasında yer aldı.
Merhabalar, ben Papaz Fikret, yardımcım Asım.
Her şey şu bebeği eve getirdiğimiz gün başladı.
Hareketli bak bizi görünce sevindi Asım.
Kim oğlum bunlar bizim yanımızda? Herkes bilsin, vites boşta bu saatten sonra.
Kredisi bitmiş bir dostluğun limitini yükseltmeye gerek yok değil mi kardeşim?
Bir havlayın bakayım.
yedi film olarak vizyona çıkan Çakallarla Dans da komedinin beğenilen serileri arasında.
Yunanistan'da bu ada.
Adada kaybolan tek canlı biziz ya.
English?
No.
Oh, oh be. Bizde de yok.
Biz de bilmiyoruz çok şükür.
Ne oluyor lan?
Bu vatani görev arkadaşlar.
Koskoca ajanların yapamadığını biz nasıl yapacağız acaba?